Arkadaşlar hepinize merhaba. Bayağıdır video çekmiyorum. Yeni mod geldi. Bu arada. Yeni mod geldi bu arada. Bu arkadaşlar yeni araba geldi. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bak. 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 Arkadaşlar bu var, bu var, bu var. Bu gelmiş. Oo. Bayağı güzel lan. Oo. Maça geçelim arkadaşlar. Bir kişilik bu arada maça başlıyorum. Arkadaşlar bu arada iyi oynayanlar denk geldi. Çok da iyi oynayanlar denk gelmedi de arkadaşlar. Hemen uçağa geçelim. Uçağa geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Hadi bakayım. Uçağa geçtik. Atlamaya da geçiyoruz. Hadi arkadaşlar.
لك واحد اسمه أبو كاس.
Atlıyor. Atladık arkadaşlar. Atlayınca şey loot yapın yani. Atladım arkadaşlar. Atladım. Bir loot yapalım dur arkadaşlar. Güzel bir loot yaptık. Güzel bir loot. Arkadaşlar durun.
<laughs> Yat aşağı kardeşim. Böyle botlar gelince öldürürüz yani. Çok iyi oynayanlar da geldi, botlar da. Hadi arkadaşlar. Adamları öldürünce. Dur. Buradan şey ölürsem canlanacağım ya. O zaman açarım. Arkadaşlar diyeceğim bir şey var. Burada çok az kişi kaldı. Burayı temizler miyim? Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yeni mod geldi. Bayağıdır video çekmiyorum. Bak bu mod. Uy arkadaşlar, adam vurdum. Vuramadım. Ara arkadaşlar atlayınca unuttum. Açacağım. Ee, Aras arkadaşım da var. O böyle P U B G videosu çekmiyor işte. Arkadaşlar atladım. Arkadaşlar atladım. Bayağı bir güzel lootum var. Arkadaşlar gece P U B G keyfi. Arkadaşlar ee, gece saat altı ee, P U B G videosu çekiyorum. Sahura kadar uyumadım. Vurdum adamı. Buradan alan gelince gideceğim. Çünkü adam olabilir burada. Değil mi?
Adam mı? Arkadaşlar. Hadi. Ee, kapatıyorum. Alana varınca açarım arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar altı dakika oldu. Arkadaşlar ben az stres olmuştum, düştüm. Gece rank yapıyorum yani. Gece rank. Arkadaşlar yani sabah oldu gibi bir şey. Arkadaşlar gece rankı yapıyorum işte. Adam var, adam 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 var arkadaşlar. Arkadaşlar adam var. Aa. Hı. Öldüm. Ölmemişim. Oh. Ananı sik. Adam çok korkuttu arkadaşlar. Arkadaşlar hadi videoyu kapatıyorum. Kaydı kapatıyorum. Ee, hadi arkadaşlar. Bay bay. Videoyu kapatıyorum. Videom bu kadardı, bitti. T D M kombini yaptım. Orbion kombini yaptım. Profilimde bu. Arkadaşlar. Hadi bay bay. Hepinizi öpüyorum. Ben çıkıyorum. Oyuna bu filan geldi. Oyuna gemi, mağara filan geldi arkadaşlar yani. Görsene çok güzel. Sandık bile geldi. Maçtayken sandığı açıyorsun. Yani arkadaşlar hadi kapatıyorum. Hadi bay bay.